Merhaba değerli dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde üç artı bir güzel bir villa sunumu için geldik. Tam bağımsız, tam müstakil. Ancak burada her odasında ebeveyn banyosu mevcuttur değerli arkadaşlar. Şu anda dış cephesini gösteriyor. Akıllı sistem değerli arkadaşlar. Akıllı sistem, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı. Şimdi villamıza doğru gidiyoruz. Ee, değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada ufak bir otopark alanımız var. Ön tarafta bir veranda alanımız var. Bunlar bordeks malzemeden böyle dekor şeyli, şekilde, dekoratif bir şekilde verilmiş. Ön tarafta bir bahçe alanımız var. Tabi bahçe duvarının üzerinde tel e, ve çim çitlerle kapatmış, tamamen izole etmiş. Devam edeceğiz. Tam bağımsız, tam müstakil olması açısından sizlere e, komplesini göstereceğiz. Çünkü etraflıca dolaşacak, ondan sonra e, çelik kapıdan giriş yapacağız. Gördüğünüz üzere çim alanımız gerçekten çok güzel. Hem gül, hem limon çamları, hem çimler e, gerçekten harika duruyor. Tabi birinci katın tamamına bunlar normal doğal taş değil, döküm taşlardan yapılmış, kaplama yapmış. Dört cephesinde kamera sistemlerimiz var. Tabi e, harika bir şekilde duruyor. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Hemen şimdi havuz başına geldik. Havuz başı gördüğünüz üzere son derece güzel, modern bir şekilde duruyor. Sabaklı sistemle yapılmış. Denge deposu ve motor dairesi mevcuttur değerli arkadaşlar. Tabi dediğim gibi e, tamamen izole bir şekildesiniz. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyoruz. Buradan da şöyle bir gösterelim sizlere. Hem otopark alanımız, hem e, çelik kapının hemen ön tarafta güzel bir çim alanımız. Dediğim gibi birinci katta komple döküm taşlar dediğimiz, yani doğal taş değil de döküm taşla kaplaması yapılmış. Güzel bir şekilde dekor verilmiş. Aynı zamanda burada bir duş yerimiz vardır. Havuzda çıktığınız zaman, çünkü biliyorsunuz ki havuz e, klor falan olduğu için burada duşunuzu alıp evin içerisine o şekilde giriyorsunuz. Hemen evimizin içerisine doğru gidiyoruz. Hem normal basamak var, hem engelli merdivenimiz var. Şimdi çelik kapının tam önündeyiz değerli dostlar. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi güzel bir koridor oluşuyor. Hemen çelik kapımızı kapatalım. Ee, burada e, bir vestiyer alanımız var. Sinan, şöyle bir vestiyer alanı gösterelim. Vestiyer alanımız, ayakkabılığımız, merdiven altında da el yüz yıkama yeri ve e, tuvalet alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi gerçekten güzel, geniş, ferah bir villadan bahsediyoruz. Hemen şöyle salonun içerisine geldiğimizde iki tane sabit cam, bir tane sürgülü ön verandaya çıkış için de çok güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Karşı tarafta televizyon ünitesi var. L E D ışıklarımız, ortadaki avize, akıllı sistemden bahsetmiştim. Hemen akıllı sistemi de sizlere göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Akıllı sistemin ekranı burada. Hemen gördüğünüz üzere burada cep telefonuna uygulamayı indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evinizi açar, kapatır, e, güvenliğini sağlayabilirsiniz. Şurada da salonun çelik kapının bağlantısını koparmak için ahşap görünümlü güzel dekorlar verilmiş.
Açık mutfak demiştim. Açık mutfağına hemen bakalım. Ee, tabii kısmen e, ahşap rengi ve antresit renginde düşünülmüş. düşünülmüş. Üstüne e, güzel bir e, granit, siyah granit tezgahımız mevcut. Fırın yeri, set üstü ocak, dablumbaz yerimiz, bulaşık makinesi, beyaz evyemiz mevcut. Evyenin karşısında da hem havuza manzaralı güzel sürgülü kapı yapmış. E, gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da buzdolabı alanımız var. Salon kısmı komple laminat parkeden yapılmış. Tabii e, lambaların tamamını yakamadım. Tamamını yakamadım. E, onlar da e, mazur görün çünkü yeni geldik buraya, hemen hızlı bir şekilde anlatım için. Birinci kata çıkacağız. Villamız iki katlı değerli arkadaşlar. Her odasında ebeveyn banyo mevcuttur. Alın kısımları beyaz granit, üstü siyah granit olmak üzere güzel basamaklarımız mevcut. Sensörlü, sensörlü spot lambalarımız mevcut. Merdiven boşluğunda da gördüğünüz üzere görsel efekt olarak güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hem çiçek hem de stabilize taşlarla dekor edilmiş. Tabi burada da bir tablomuz mevcut. Sinan hemen koridor kısmına gelsin. Tabloyu da sizlere göstersin. İki katlı yangın sensörü akıllı sistemle donatılmış. Hemen karşı tarafta merdiven boşluğunda da güzel bir tablo yerleştirilmiş. Ne yapıyoruz şimdi? Ee, hemen birinci odaya girelim. Hep bütün odalarımız ebeveyn banyolu. Birinci odaya geldiğimizde güzel laminat parkemiz var. Antresit renginde süpürgeliklerimiz var. Yatak başları bu şekilde, vavyen şekilde düşünülmüş. Sağında ve solunda aplik lambalar, orta yerde yine spot lambalarımız mevcut. Antresit boyayla da dekor verilmiş. Sinan hemen ebeveyn banyoyu da gösterelim. Değerli arkadaşlar, şimdi ebeveyn banyonun içerisindeyiz. Banyonun hem tabanı hem iç kısmı gerçekten güzel bir şekilde dekore edilmiş. Altı beyaz, duvarlarda siyah olmak üzere güzel seramiklerle kaplanmış, şeffaf temper camla duşakabinler yapılmış. Ahşap görünümlü e, Hilton dolabı, üzerindeki ayna ve klozetimiz mevcut değerli dostlar. Odanın içerisinde de güzel bir Fransız balkon koymuş. E, lazer kesimi e, ferforjeler, üzerinde de ahşap küpeştemiz mevcuttur. Birinci yatak odamız bu şekilde. Bütün odalarımızda televizyon sistemleri mevcut. E, kalorifer sistemleri döşenmiş. Koridordan devam ederken koridorun e, aydınlatması açısından iki tane sabit cam yerleştirilmiş. Gördüğünüz üzere son derece güzel bir şekilde düşünülmüş. Tabii hemen İkinci odanın içerisindeyiz. Gene vavyen şeklinde düşünülmüş gördüğünüz üzere. Sağda solda iki tane aplik lamba. Gene tavanda alçı dekorasyon çalışmamız var. Burada da ebeveyn banyomuz mevcut. Sinan ebeveyn banyoyu da sizlere göstersin. Tabi burada gene e, odanın içerisinde şu anda gözlük takmak zorundayım. Çünkü güneş fevkalade güzel e, alıyor. Güneşi çok iyi bir şekilde alıyor. Gene burada bir Fransız balkonumuz mevcut. Dediğim gibi her odada telefon, televizyon sistemimiz mevcut. İkinci odamız bu şekilde. Şimdi hemen üçüncü odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız da yola cephe değerli dostlar. Yola cephe.
Hemen e, gördüğünüz üzere burada da arkadaki kapı, yani şu anda görmüş olduğumuz beyaz kapı ebeveyn banyo e, değerli dostlar. Odamız fevkalade güzel. Hem ön cephede yola cephe bir Fransız balkon vermiş, hem de burada normal oturabileceğimiz bir balkon. Dediğim gibi kalorifer sistemi döşenilmiş. Altyapısı tamamen bitmiş. E, Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere, toplu taşımaya yakın bir bölgedeyiz. Bugün iki yüz elli metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, akıllı sistemle donatılmış üç artı bir açık mutfak güzel bir villa sunumu için geldik. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.